Merhabalar sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şubat ayının son haftasını yorumlamaya birlikte devam edeceğiz. Ee, önce de yani diğer burçlarda da söylediğimiz gibi normalde Şubat ayı için hazırlıkları yapmıştık ama deprem sebebiyle e, ertelemek durumunda kaldık. Çünkü daha önemli gündemler vardı. E, fakat yoğun istek üzerine son haftayı da bir yorumlayalım dedik. Zaten Şubat ayı çabucak bitiyor. Ee, önemli olaylar balık yeni ayı gerçekleşti biliyorsunuz. Ee, yirmi Şubat civarı. yirmi bir Şubat'ta da Venüs Koç'a girdi. Ee, öncelikle onları bir inceleyeceğiz. Bunun için ekran paylaşımıyla öncelikle on yedi Şubat'a bir bakalım. on yedi Şubat'tan itibaren gelen etkileri bir değerlendirelim. Evet, gözlüğümü de takayım. Ee, on yedi Şubat'ta neden on yedi Şubat'tan başlıyoruz? Şimdi bu e, ayın yani on beşinden sonra ortasından sonra olan önemli olaylardan biri Güneş Satürn kavuşumu. Bakın şurada hemen görüyorsunuz. Satürn normalde neydi? Ee, ağır etkili gezegenlerden bir tanesiydi. Ee, burada Satürn Kova'nın yirmi yedi derecesinde ilerlerken size zaten bir süredir, bunu genel iki bin yirmi üç videolarında da söylemiştik. Size e, özellikle yakınlarla ilişkiler, e, yakın yolculuklar, kısa yolculuklar, aynı zamanda kardeşleriniz ve e, başlangıç eğitimleri, yani o üniversiteye kadar olan eğitimler veya işte üniversiteyi henüz bitirmemiş öğrenci olan yaylar için e, bazı zorlanmalar veya işte daha kendini disipline e, etme ihtiyacı hissetme doğuruyordu. Şimdi Güneş'in burada olmasıyla bu konular daha da ciddiyet ve sorumluluk gerektiriyor. Yani kısacası yaylarda şöyle bir gündem var çoğunlukla. E, kendilerini kardeşleriyle ilgili konularda sorumlu hissedebilirler. Eğer kardeşiniz varsa. E, onun dışında sürekli yolculuk yapmak, seyahat etmek durumunda kalmış olabilirler. Son zamanlarda özellikle yakın yolculuklarla ilgili e, aldığı sorumluluklar mevcut. E, çünkü üçüncü ev psikolojik anlamda yakınları anlatıyor, yakınları temsil ediyor. Yakınlarla ilişkileri de anlatıyor. Yani şöyle ki siz e, insanlarla belki de aranıza mesafe koyan bir insansınız ya da özgürlüğünüze düşkün bir insansınız. Normalde evet çok yakınınıza insanları yaklaştırmıyor olabilirsiniz. Çünkü mesela birçok yer Oğlak'tan da e, etkiler alıyor. Fakat şöyle ki şimdi sizin üçüncü evinizdeki bu kavuşum yakınlarınızla ilgili isteseniz de istemeseniz de bir sorumluluk alabileceğinizi gösteriyor. Ee, yakın dediğimiz konu İkizler Burcu'nun doğal evi olduğu için, yani şura Koç'un birincisi Koç'un doğal evi ise ikincisi Boğa'nınsa üçüncü de te, e, İkizler'in doğal evidir.
Aynı zamanda o zaman üçüncü ev bize bir de neyi anlatıyor? İletişim konuları. Zaten bir süredir Satürn bu iletişim e, konusunda sizi biraz kısıtlıyor. Bazı e, anlaşmazlıklar, kendinizi anlatamama, iletişimde aksamalar yaşıyor olabilirsiniz. on yedisindeki bu kavuşum da burada biraz zorlanmalara sebep oldu. Ama ay sonuna doğru ne olacak? Güneşin balığa doğru hareketiyle burası azalıyor. Şimdi on yedi Şubat böyle bir tarih dedik. Tabii ki şimdi böyle bir kavuşum olduğu zaman e, kişisel gezegenlerimiz, yani Güneş, Merkür, Ay gibi önemli kişisel gezegenler Satürn gibi ağır etkili gezegenlerle kavuştuğu zaman etkisi hemen e, bir günde bitmiyor. yirmi birine yirmi ikisine kadar e, etkisi devam etmiştir. Hala daha devam ediyor olabilir. Ama asıl bizim bahsedeceğimiz tarih, bakın şurada yirmi Şubat tarihi. yirmi Şubat tarihinde ne gerçekleşti? yirmi Şubat tarihinde Güneş'in e, balığa geçmesi ve burada balıkta bir yeni ay oluşumu gözlendi. E, Güneş'in balığa geçmesi sizin için ne demek sevgili yaylar? Sizin dördüncü evinize geçmesi demek. Dördüncü ev konuları yengecin doğal evi, ana e, evi olduğu için ilk önce aile. Onun dışında ev, yuva, kendinize ait hissettiğiniz alanlar. Çünkü dördüncü evin ana e, konusu, psikolojik olarak anlamı nedir? Kendimize ait hissettiğimiz alandır. E kendimizi daha çok nerede e, yani ait hissediyoruz? Daha çok evimizde, yuvamızda. Demek ki aslında birçok yayın e, bir taşınma işlemi olabileceğini, yeni bir eve taşınma, yeni bir e, yuvaya geçme. Burada illa alım satım demiyorum. Çünkü sekizinci ev biraz alım satımla alakalı. Ama burada yeni bir eve, yeni bir yuvaya geçme, e, yeni başlangıçlar yapma anlamında olumlu gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Bu balık yeni ayını ben e, olumlu yorumluyorum. Burada hala evet Satürn arasında mesela üç derecelik bir orbla e, yeni ay başlamış. Yine yakınlarla olan ilişkiyi anlatıyor. üç derece orb yine bize üçüncü evi işaret ediyor. Şimdi bir gezegenle e, başka bir gezegen belli bir orbla kavuştuğu zaman e, o orbun işaret ettiği eve de bakıyoruz. Bu da derin bir konu ama genel olarak böyle. Şimdi demek ki balık yeni ayı sizin ev yuva alanlarında size yeni başlangıçlar getirdi. Anladığım kadarıyla zaten haritanızın bakın şu kısımları daha çok aktif. Yani uzaklarla ilişkiler, uzak yolculuklar şu an için sizin için gündemde çok fazla değil. Ee, daha çok yakınlar, yakınlarla ilgili e, konular, yakın yolculuklar, kısa yolculuklar, aile mevzuları bunlar sizin için önem, e, önem kazanmış durumunda.
Ee, yani ben açıkçası böyle evle ilgili sorunlar yaşayan yay burçları varsa yirmi Şubat'tan itibaren oranın bir düzene e, gireceğini düşünüyorum. Zaten girmeye başlamıştır. Ama tabii bu yeni ay hani neler getirir onu bilemeyiz. Ee, yine de olumlu olacağını düşünüyorum. Bunun dışında şöyle haritayı yine ilerletiyoruz. Ne zamana? Hemen bakalım yirmi bir Şubat tarihine. Şimdi yirmi bir Şubat tarihine ilerletme sebebimiz de şu. Ee, Venüs'ün Koç'a geçtiği tarih yirmi bir Şubat. Yani sizin beşinci evinize geçiyor. Sizi hatırlarsanız bu iki bin yirmi üçte demiştim ki hiçbir burcu aşk, aşk demiyorum ama yaylara ben aşk diyorum. Veya e, evli olan yaylar için e, çocukları yoksa çocuk anlamında güzel gelişmeler, çocukları varsa çocuklarıyla ilgili konularda çok güzel gelişmeler olacak diyordum. E, daha doğrusu şöyle anlatayım. beşinci ev konularıyla ilgili güzel gelişmeler. Neden? Şimdi Venüs ve Jüpiter, e, bir kere Jüpiter Koç'a geçti ve bir süre burada size aşk anlamında e, hobi, eğlence, aynı zamanda eğer evli ve çocuğunuz varsa bazı e, takipçilerimiz ben evliyim, çocuğum var, aşkla ne işim olur diyenler de oluyor. E, emin olun beşinci ev konularını anladığınızda ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Yani Aslan'ın doğal evinden bahsediyoruz. Benliğimizi besleyen her şey, güneşin evi orası. Dolayısıyla yaşam enerjisi demektir aslında. E, yaşam enerjisi getiren şeyler aslında e, bu tabii eski mitlerden geliyor bunlar. Aşk olabilir, çocuk olabilir, e, hobiler olabilir. Kısacası bu evde bir hareketlenme oluyor. Ama tabii ki en temel anlamı aşk olduğu için e, biz aşk anlamında büyük bir şans getireceğini söylüyoruz. Özellikle düşünsenize Venüs ve Jüpiter'in buradaki bu kadar iyicil gezegenin e, üç Mart tarihinde Şiron'la bir kavuşumu var. Burada yaralarınızın, yaralarınızın şifalanacağını, e, geçmişten gelen bir aşkla ilgili mevzu, bir aşkla ilgili konu varsa buraların iyileşeceğini düşünüyorum. Bunun dışında çocuklarınızla ilgili bir sıkıntı olabilir. Şiron bir süredir beşinci evinizde ilerliyordu. Çocuklarınızdan yara aldıysanız, onlarla ilgili bir takım sorunlarınız varsa oranın çok rahat çözülebileceğini, ilahi yardımın size beşinci ev konularından geleceğini söylüyorum. Zaten yay aslında çok e, ilahi ve spiritüel de bir burçtur. İnanç konularında çünkü e, dokuzuncu ev inançları temsil ediyor ve o ilahi yardımın, ilahi enerjinin size beşinci evden akacağını e, burada görebiliyoruz. Peki hangi tarihten itibaren? Tekrar söylüyorum, yirmi bir Şubat'tan üç Mart tarihine kadar bu etki devam ediyor. üç Mart tarihinde daha da belirginleşir ama yıl boyunca Jüpiter'in bu transiti şöyle bir Mayıs'a kadar yanılmıyorsam devam edecek. Olumlu bir gelişme sizler için.
Şimdi tabii ki e, ülkemiz çok tatsız olaylar yaşadı. Biz bununla ilgili zaten yayınlar yaptık. Burada bireysel haritaları yorumluyoruz. Hani belki diyebilirsiniz, belki de bir e, depremzede yayın e, dinleyen bir depremzede yay burcu şu anda var. E, gerçekten herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben kendim de zaten Elazığ'dayım, afet bölgesindeyim. E, derinden acınızı paylaşıyorum. Ama özellikle burada kişisel haritaları yorumladığımız için o konuyu için ayrı bir video çekmiştik. Onu e, burada belirtmiş olayım. Ee, özellikle eğer şu anda bir ev sıkıntısı yaşayanlar varsa onun çözüleceğini zaten söylemiştik. Dördüncü evdeki bu balık e, yeni ayıyla birlikte. Şimdi şöyle genel bir baktığımızda neredeyiz biz? iki bin yirmi üç yılının Şubat ayındayız değil mi? Şimdi hiç bu tarihte yaşamayan bir insan e, dinliyormuşçasına öyle bir anlatıyoruz ki herkes anlasın. Ya da işte e, gelecekte belki olur ya, gelecekte bu kayıtlar ulaşır, birileri öğrenmek ister. Onlar bile anlasın diye harita üzerinden anlatıyoruz. Şimdi size söyleyeceğim Kuzey Ay düğümü Boğa burcundan beşinci eve doğru geliyor. altıncı evinizden beşinci eve doğru. Dolayısıyla bakın e, burada sizin altıncı evinizi de bir hareketlendirecek zaten Temmuz ayında. Bunu iki bin yirmi üçte söylemiştik. E, çalışma hayatı anlamında da sürpriz gelişmelere e, gebe bir haritanız var. Neden sürpriz gelişme diyoruz? Uranüs altıncı evinizde ilerlediği için. Temmuz'dan itibaren e, iş hayatı ile ilgili koşullar daha farklı, e, daha kadersel bir şekilde akacaktır. Şu anlık daha çok böyle biraz daha küçük çabalar içindesiniz. Ev, yuva, aile, kardeş, e, bazı sorumluluklar içindesiniz veya çocuğunuz varsa çocuk konuları, burada ilerliyorsunuz. Benim de yaylara söylemek istediğim şu. E, bu üçüncü evdeki Satürn, bunu daha önce de söylemiştik galiba. Bir kere üçüncü ev sertifikaları, e, online eğitim alanını sizler için temsil edebilir. Niye online eğitim dediniz diyeceksiniz. Neden online eğitim dedik? Online demek aslında kovayı temsil ediyor. Kova çağı. E, nedir? Eskiden eğitimler yüz yüzeydi. Şimdi daha online oldu değil mi? Mesela şu anda birbirimize ulaşabiliyoruz. Zoom toplantısı üzerinden yaptığım yayını sizlere ulaştırabiliyorum. E şimdi kova bütün bunları temsil ederken biraz daha Uranüsyen olduğu için, eğitimde yenilik demek olduğu için özellikle neden sizin bu üçüncü eviniz online eğitim diyorum? Çünkü kova sizin üçüncü evinizi yönetiyor. Dolayısıyla Satürn'ün burada olmasıyla birçok kişinin online eğitim alabileceğini, online sertifika alabileceği dönemlerin e, aktif olduğunu söylemek istiyorum. Sertifikalarınızı, eğitimlerinizi kesinlikle alın. Bu Satürn e, yakında Mart'ın başında buradan çıkacak üçüncü evinizden. O zaman o aldığınız belgeler, kısa eğitimler, e, yeni başladığınız bazı O küçük küçük eğitimler ya da belki üniversiteyi bitirecek olan yaylar olacak. Onların faydasını göreceksiniz. Çünkü Satürn de yirmi dokuz derece Kova'ya gelmek üzere. Kısacası eğitim konuları aktif, e, aile konuları aktif. Aynı zamanda aşk ilişkileri anlamında da güzel zamanlar. Onun dışında ay sonuna doğru şöyle bir ilerleyelim. E, tabii dediğimiz gibi buralarda çok çok önemli bir değişim olmuyor. Mesela yirmi beş Şubat'a geldik. Sadece burada biraz açıları yorumlamak istiyorum açıkçası. Şimdi açılara baktığımızda e, burada üçüncü evdeki Merkür'le e, altıncı evdeki Uranüs arasında bir kare açı görüyoruz. Önce biz kare açılara bakarız demiştik. Çünkü kare açı olay yaşatır ve kare açı tekamüle götüren açıdır bizi. E, biraz olumsuz görünse de. Demek ki sizin aslında yine bu eğitim konuları, aldığınız bu online eğitimler sizin e, kariyer anlamında bulunacağınız iş ortamına etki edecektir. Orada bir kontak görünüyor. Dolayısıyla bu dönem aldığınız eğitimler çok önemli. E, sıkı bir çalışma içine girmenizi tavsiye ediyorum. Ama nasıl sıkı bir çalışma? Ee, şöyle bir onuncu evdeki Satürn gibi değildir bu. üçüncü evdeki Satürn daha çok konuyla ilgilenmeyi de getirir. İkizlerin doğaları olduğu için birden fazla konuyla ilgilenebilirsiniz. Kendinizi çok geliştirebileceğiniz bir dönem açıkçası. Ee, daha çok Şubat sonunu ben bu şekilde yorumluyorum. Sevgili yaylar, size sevgilerimi iletiyorum. Mart ayı videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.